Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle e, G T A beşin dördüncü bölümüyle karşınızdayım gençler. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Bayağıdır G T A beş videolar gelmiyordu. Hatta kanala bir süredir video gelmiyordu. Bayağı bir süredir, hatta bir buçuk iki ay kadar oldu. iki ay oldu. Bunun sebebi gençler, e, bizim bu şu anki televizyon kırıldı. Şu an e, oynadığım televizyon ise oyunu PlayStation'dan. Yeni bir televizyon aldık. E, bu süre zarfında televizyon kırıldığı için e, hiçbir türlü video gelmedi. <clears throat> Bunu da size belirtmek istedim. Yani bayağı bir süredir video bu yüzden yoktu. E, bundan sonra düzenli olarak kanala videolar gelecek. Bu e, kalan serimiz G T A'da e, save'ler falan her şey olduğu gibi duruyor. E, kaldığımız gibi devam edeceğiz. Şu anda da Bookstar e, One diye bir araç var. Yani kamyonet. E, bu Jewelry Store için, e, soygun için bize lazım olan kamyoneti bu H S Tut'tan alacağız. Bu tarz görevlerde yan görev gibi ama e, ana görevi, ana görevle birleşen görevlerden biri. Oraya gidelim hemen. İşte bu yüzden videolar gelmiyordu gençler. Televizyon kırıldığı için daha büyük bir televizyon aldık. Zaten şu anda yine ekran tam olması lazım. Tam, tam haline getirdim ekranı. Bu bölümde de büyük ihtimal Jewelry Store, yani elmas e, dükkanı ya da elmas soygunu, o tarz bir görev var. Bu görevde de ilk soygunumuzu biliyorsunuz, e, geçen bölümden sonra planlamıştık. Zaman gelmiş, bu soygunu da yapacağız. Dediğim gibi bu, bu yüzden video gelmiyordu. Bundan sonra videolara düzenli olarak sizin yorumlarınız üzerinden e, serilere devam edeceğiz. G T A serisine de şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu araç büyük ihtimal ileride bir yerde. Aynen öyle. üç tane araç var. Şimdi çalacağız galiba. Alt yazıda da öyle yazıyor. Şu aracımızı buraya bırakalım bir gençler. Oraya kadar bir gidelim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz gençler? Soranlar varsa ben de çok iyiyim. Şurada. Ses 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 ses. Biraz assassin yapacağız şimdi. Tabancayı çekelim. Abi bayıltmamız lazım. Büyük bir ihtimalle. Gidip bayıltalım abi.
Tamam. Şu an diğer elemanların hiç duymadı yani biz diğer elemanlar hiç sıkıntı yok. Şuradan gelelim. Dur. Diğer elemanlar hiç duymadı yani ses falan almadılar. Direkt buradan yardıralım hiç zaman kaybetmeden bu aracı Lester'a götüreceğiz ki soygun esnasında bu araç bize gerekli olduğu için kullanacağız. Ne şekilde kullanırız bilmiyorum. Şu anda Michael karakterindeyiz. Böyle bir araç. Müzikten telif yemez galiba. Onun kendi müziği. Şuradan gidelim. Radyo müziklerini kapatıyorum video esnasında. Gençler şu anda PlayStation üçte oynuyorum bildiğiniz gibi. Ee, kanalın ismini de değiştirdim. Just Waste'ti. Just Waste'den PlayStation üç dünyası yaptım. Şu anda da Mehmet Taşdemir kanalımızın ismi. Oradan da e, YouTube'da aratma esnasında Mehmet Taşdemir yazdığınız zaman e, profil fotoğrafında Mehmet Gamer yazıyor. Ve Gamer Mehmet, aynen. Gamer Mehmet yazıyor. Ona girip oradan abone ola tıklayıp bana destek olabilirsiniz. Videolarımı da beğenirseniz çok teşekkür ederim. Kanalımızda oyun videoları bildiğiniz gibi geliyor. Ee, toplam izlememiz de bini geçti şu anda. Bu tarz videolara devam edeceğim. Bir dahaki seri Call of Duty serilerinden biri olabilir. Bu yorumlarda belirtebilirsiniz. Call of Duty Modern Warfare iki, Call of Duty Modern Warfare üç, onun dışında Mafia iki var. Çok çeşitli oyunlar var. Hangi oyun isterseniz oynarız. Yorumlarda belirtirseniz hangi kişinin ya da ana, e, hangi oyun daha çok istenirse seri halinde o oyunun videoları da kanalımıza eklenir gençler. İstediğiniz bir oyun var ise bunu yorumlara yazarak benim kanalımda videoları izleme şansına ulaşabilirsiniz. Şansına sahipsiniz yani. Evet, şimdi aracı Lester'a getirmiş bulunmaktayız. Görev yüzde yüz tamam. Code completion mission page. Şimdi birazdan Lester'ı arayacağız galiba biz. <clears throat> Evet. Lester'ı arıyoruz. Araç geldiği hakkında bilgi vermek için.
All right, Lester, we got a pest control van.
Good. I've got a line on the knockout gas.
Bir dakika gençler. Şu e, display'den şeyleri açalım. Alt yazıları.
It's made in some lab on the coast, but two shipments a day come through the city from the northeast, taking it to the airport.
All right, I'll see if I can jump one.
Aracın geldiğini söyledik Lester'a. Ee, şu anda da yeni görevimiz geldi gençler. Map'ten gördüğünüz gibi. H S dedi, yani Heist Setup, e, soygun görevleri yan görev tarzında ama e, bu görevler olmasa, yani yapılmasa, yapılma e, aşaması bitmese soygunu yapamayız ya da e, heist yapamayız. Heist Setup bundan, bunun için var. E, ikinci heist setup'umuzda gördüğünüz gibi büyük ihtimal ana yolda bir araç olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Ee, oraya doğru gidelim. Araç hareket halinde büyük bir ihtimal. O tarafa doğru hemen bir araç ile gitmemiz lazım. Şöyle bir şey almamız lazım aracımıza.
Ah, it's insured. Don't be a dick.
Evet.
The pharmaceutical industry is at it.
Şunu kapatalım. Gidelim. Aracı yine Lester'a ulaştıralım. Ee, bu bölümde de büyük ihtimal soygunu yaparız. İyi bir video olur. Hemen şuradan gidelim. Yani ben bir dahaki bölümlerde gençler siz hangi oyun isterseniz oyunu çekmeyi düşünüyorum. Tabi e, Call of Duty Modern Warfare bir, e, iki var, üç var. Onun dışında Call of Duty Black Ops iki var. ikinin PlayStation üçlerde sadece ikinin e, şey oynanıyor. Story modu var. üçün yok. Var ama PlayStation dörtlerde oynanıyor. Onun dışında Mafya oyun, Mafya serisinde Mafya iki var. Yani bu tarzda istediğiniz oyunlar varsa ya da bu saydığım oyunlardan birini seri halinde kanalımızda görmek istiyorsanız e, bana yorumlardan yazabilirsiniz. Yazdığınız zaman daha çok like alırsa ya da daha çok kişi isterse buna göre e, seriye başlarız. Hani bu saydığım oyunlar çok güzel oyunlar. En geçen sene bir Modern Warfare iki oynadım. Diğer oyunlarda birkaç videosuna bakmışlığım var. Öyle izlemişliğim çok yok. Oynamışlığım da aynı şekilde. Şimdi araç galiba karşı şeritte. Biz o tarafa şuradan geçelim be. O taraftan geçseydik daha iyi olurdu büyük ihtimal. Bir dakika. Seslerini böyle biraz ıssak iyi olur. Çünkü sesimi bastırırsa ne dedim anlaşılmaz. Video çöp olmaz. Şimdi şuradan hemen bir geçelim. Tamam. Öndeki araç durmasaydı iyi olurdu. Şuradan hemen geçeyim. Trafiğin içine ettik. Bas.
Zincirleme kaza oldu. Burada bir tabanca var. Şu araç Woman One diyor. Woman One Cargo Access. Şöyle biz bu aracı kilitli mi? Yok, tamam. Kilitli değilmiş. Hemen alalım. Lester'a götürelim ki peşimize polis takıldı. Yani bir yıldızla aranıyoruz. Sıkıntı yok, hemen hemen kurtuluruz. Bir yıldız kolay. Hatta biz bir yıldızdan kurtulurken Lester'ın mekanına doğru giderim. O ara zaten yıldız gider. Direkt görevi bitiririz. Artık şu soygun görevini yapıp hafiften e, para para lazım biliyorsunuz. Paralarımızla e, şey yapmamız lazım. Para da lazım yani. Gereken parayı bu soygundan almamız lazım. Yani bütün karakterlerin ayrı ayrı paraya ihtiyaçları var. Ama en fazla bildiğim kadarıyla Michael'ın ihtiyacı var. Michael e, biliyorsunuz Martin Madrazo adında bir uyuşturucu lorduna bayağı para borçlu. Daha bildiğim kadarıyla bu soygundan sonra da o borçtan kazandığı Michael'ın payına düşen para full şeye gitmesi lazım. Martin'e. İşte Martin de Martin çok değişik bir tip. Ama bayağı yani sağlam bir şey adam. Çünkü uyuşturucu lord olduğu için Michael'ın başını her türlü belaya sokabilir. Şuradan hemen aracı getirelim. Umarım şu anda yansıma, evet, hafif var. Şu an elimi gördünüz. Yansımadan. Evet, aracı hemen şuraya getirelim. Kanalda da videolar şu anda izleniyor gençler. Yani size zahmet, eğer video beğenirseniz beğeneceksiniz.
Hey, Les, I got the good night gas.
Bunun hiçbir karşılığı yok. Evet, Lester'a
That's everything we need. I'll put out word that the score's
onun da haberini verdik. Şu an soygun başlıyor büyük ihtimal. Evet. Soygun için her şey hazır. Ee, önceki bölümde de hatırladığım kadarıyla, çünkü önceki bölüm iki ay oldu. Şey yapmış olmamız lazım. Bu Lester'ın mekanında yaptığımız planı yaptık.
Now, we all know why we're here. We've got a store to take.
Aynen.
Plan is simple, elegant.
Şu anda da plan uyguluyoruz.
Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck.
Burada Lester'ı dinleyin diyor.
Things go bad, you know the drill.
<coughs> Affedersiniz.
This wasn't organized, we don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. It's not gonna be an issue because everything's gonna go just fine.
The, um, the uh, alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself. Not a problem, but uh, you should be able to give us a pretty decent window.
Alarm sisteminden bahsediyor.
How decent depends on the job you do. Now, uh, once it's down, you signal Michael, he makes the call.
Görev oldukça basit. Birazdan da izleyeceksiniz.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof.
Everybody goes to sleep, no problem. Take our time. If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions? No? Let's go.
Her şey hazır. Şu anda da Michael'dayız.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes. Gus, Eddie, you're in the van, right?
Paige truck sürüyor. Gus, Eddie Van'a e, kamyona gidiyor. Biz de Franklin'le araca biniyoruz.
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out.
Aynen öyle.
Waiting on you, kid.
Franklin araca bindi. Ee, elmas dükkanına gidiyoruz gençler. Elmas marketine. Bu görevde de hatırladığım kadarıyla fazla bir miktar
All right, you got it down?
I got it.
para kaldırmıyoruz.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Ama karakterlerin ilk soygunu olduğu için bütün karakterlere yetecek kadar para kalıyor
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Just be careful.
diyebiliyorum. Tabi bundan e, diğer
Be okay.
Listen, I stuck my neck out for you here.
elemanlar, onun dışında Lester, onun dışında Michael,
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Franklin, yani karakterlerimiz ve Lester ve diğer elemanlar, işte hacker olsun, diğer bize soygunda yardım eden elemanlar olsun.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Yeah, but these guys don't know you.
Bunlar da bize e, paydan alacak.
They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Alacak büyük bir ihtimal. Evet.
Good. I got enough shit to worry about.
What you got to worry about?
I don't know. I ain't done any real work in years, you know, so I'm giving half the take to guys who are supposed to be the best in the business.
All right, then it's all taken care of. You on top of shit.
Yeah, do I need to give twelve percent to a gunman? fourteen percent to a driver? fifteen to a hacker? And that's on top of all the other outlays. I feel like a chump buying myself a score.
Shit, I guess we'll find out if they worth it, right?
Evet. Burada da Michael'la Franklin şeyi tartıştı gençler.
All right, this is it up there.
Michael şeye çok söylendi.
There's a way through the site, up to the roof.
İşte bu hacker'a, bu gunman'e, yani bu e, silah taşıyıcı yapılan adama, yani ekibin diğer üyelerine
Man, we went over this. I'm cool.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
verilen parayı şey yaptı. Fazla gördü.
For sure, man. I got it.
Hani ekibin diğer üyeleri de olmasa görevler öyle kolay olmaz. Michael'ın Michael yani burada yanlış bence yapıyor.
Hello? Exterminators here. Hey, there ain't no one around.
Hemen çıkıyoruz.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Yani orada bir diğer elemanlara söylendi. Buradan çatıya çıktık gençler.
Get your ass out of here.
Ama şöyle gidelim. Zaman kaybetmeden. Umarım joystick'in ses gelmiyordur fazla. Hızlı hızlı gidiyorum. Buradan ne yapacağız acaba? Şuraya bir çıkalım.
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
Şuradan.
Evet gençler, buraya geldik. Umarım fazla yansımıyordur.
I got an angle.
Evet. Buradan gaz seçeneğini seçiyoruz. Gaz sis bombası daha doğrusu da. Bunu seçiyoruz. Ve buradan içeriye e, marketin yani e, elmas dükkanının içine atmaya çalışacağız ama şu anda girdi.
Sit tight. Get it.
Evet. İki tane de bizden. Şu an içeri attık.
That was it. They going out.
Aşağı doğru giderken geçen bölümde de oradan Michael'la bir, bir e, üç dört kere
Oh, I know a lot. I just I wasn't thinking it was.
Think about it like this.
düşmüştük.
I mean, I always say that I told him to fix that goddamn A C.
Bayağı çıldırmıştık. Evet.
Hmm. What's going on?
Evet, herkes indi.
Let's go.
Bizim ekip de iniyor. Michael'la diğer elemanlar geliyor.
Let's do this! Come on!
Buradan direkt elmasları alalım gençler. Hepsini. Steal Jewelry elmasları çal diyor. Buraya hemen hızlı hızlı toplayalım. Hiç zaman kaybetmeden. Diğer elemanlar da topluyor.
ninety seconds! All right, that's why we pay you what we do. With a window like this, we should be able to strip the joint.
Evet. Şuradan hemen hızlı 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 hızlı.
Come on!
Şu anda sağ alt köşede görüyor musunuz?
How we doing? How we doing?
İhtimal evet, kameradan da az buçuk görünüyor.
We're almost out of here! Got nine stones in this joint.
iki milyona yakın, bir milyon sekiz yüz seksen beş bin dolar oldu.
Nice work, man. There's a reason you're paid what you're paid.
iki milyon iki yüz bin oldu.
How you doing over there?
Evet, elmaslar topladıkça para geliyor.
Here we go.
Tabi e, görev biter bitmez para gelmeyecek.
This better We hit our target.
İlk önce Lester bunları bir okutturacak, yani satacak.
Let's see how high we can go. Keep moving.
Sattıktan sonra paralar da bize geçiyor. Hepsini alın gençler.
Keep it up.
Şuradakine bir tanesi bir tanesidir. Şurayı da alalım.
Move. Let's go.
Evet, tamam. Şu an totalde dört milyon dokuz yüz kırk altı bin yüz elli üç dolar var.
All right, we cleaned them out. Let's get out of here. For the last time. Move it. Man, get the fuck out of my face. Oh, oh. You forget a thousand things every day, pal. Make sure this is one of them. I'll see you at the river. Go.
Aynen öyle.
It's go time!
Michael gidiyor, biz de direkt basıyoruz gençler mekanda.
Let's go. We got a sharp left coming up on Dorset Drive. Bus, let's get out of here.
Shut
Aralardan. Diğer elemanlarla sırtımızda çantayla.
up.
Şu an dört yıldızlı aranıyoruz. Polisleri peşimize çektik. Bas bas bas.
To your right and drop down off the bridge onto Del Perro Freeway.
Gençler videolar ne tarza gelsin bunları da söylerseniz çok sevinirim. Yani şu tarzda şöyle video gelsin derseniz çok sevinirim. Onun dışında e, hangi gün hangi videolar, mesela şu an pazartesi ben bu videoyu çekerken, evet, o mükemmel. Şu an kaldığımız yer mükemmel ve ben buradan çıkamıyorum. Öyle buga soktum. Bir dakika, bir dakika. Aynen öyle. Şimdi gençler bugün günlerden pazartesi, ben bu videoyu çekiyorum ama yani oraya çıkıp düştükten sonra adamları kaybetmemiz neyse. Ee, ben bu video pazartesi günü çekiyorum. Ama salı günü yarın büyük ihtimal yayınlarım. Hangi günler hangi videolar, hangi gün hangi oyunun videoları gelsin bunları da söylerseniz çok çok sevinirim.
Put your headlights on, it's dark in here.
Yani her şey sizin isteğinize bağlı. Ya da ben bir e, mesela salı günü G T A deriz. İşte hafta sonu cumartesi günü işte şu oyunu atarız. Bunları e, kanalımızın hakkında bölümünü biliyorsunuz. Orada benimle ilgili e, bilgiler var. İşte yaşım falan filan. Bu kanalda hangi videolar gelecek. Bunlarla ilgili şeyler var. E, oraya bunları da son halini ben yazarım. Oradan girip bakabilirsiniz. Bu videoda sizden bir elli like civarı bekliyorum. En son attığım video fan temizlemeydi. Ben iki ay önce attığım video G T A beşti bu arada. Yani iki ay önce en sonki videomuz değil. En sonki videomuz G T A videosuydu. iki ay önceydi ve sonra fan temizleme videosu attım. O video da bayağı yarayışlı. Bu videonun sonunda onu da büyük ihtimal koyarım. Link olarak oradan videonun sonunda tıklayarak o videoda izlerseniz PlayStation üç fan temizleme ilgili bilgiler vereceğim. Verdim. O videoyu da izleyerek beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz gençler. Şimdi şuradan direkt tünelden e, çıkışa doğru yardıralım.
The police know where you're coming out in the river. We're here to help, but get ready for a
G T A serisi de kaldığı yerden devam ediyor. İşte dediğim gibi cumartesi günlerde işte şu tarz videolar, işte şu şöyle olur, PlayStation oyunu nasıl yüklenir, onun o tarzda şeyler göstereceğim.
I'm here. Keep driving.
O tarz videolar da gelecek. Yani haftada iki video tarzı olabilir.
I'll make short work of these cops.
Büyük ihtimalle haftada iki video. Umarım yeter yani haftada iki videoda. Sonra Michael'a geçtik. Diğer hacker eleman olan kızla da giderken kime vurduk abi? Bizden bir elemana vurduk, gunman'e vurmuşuz. Evet. Orada tam kameraya odaklanmıştım. Neyse. Şuradan bekleyelim. Ben gelsin.
Evet. Biraz geç yükleniyor, neyse. Görevde hiç şey yapmadığım için. Almadığım için. Evet, tünelden geri attı. Lan oğlum bu, buralara nasıl giriyorum ben?
Bike team, the plan hasn't worked. Cops are waiting for you in the L S River.
Evet, buralarda biraz uğursuzluk oldu.
We're here, but be ready.
Hemen oradan devam edelim buradan. Hemen geçelim.
Hang in there, boys. I got this covered.
Şöyle. Bizim motorlu elemanlar karşıda. Şuradan abi hemen yardıralım ki
Keep going. I'll get to work on the cops. Bullpup.
sıkıntı olmasın. Çünkü onlar karşıya geçerken ben onlara çarpıyorum. Şöyle onları koruyarak gidersek daha iyi olur bizim için. Evet. Bütün polis arabalarını eliyoruz. Hızlı gidelim.
I could have got out of the truck before we attacked a convoy of cops.
Hala dört yıldızla aranıyoruz.
Oh, no, you don't.
Evet, buradan çıktık.
It looks clear to me. Fine work, boss.
All right, we're clear of the cops for right now. Let's stop at the end of the river, and we'll get the bikes into the truck.
Burada da alt yazıda şey dedi gençler. E, motorları kamyon içine yükleyeceğiz ki polisler görmesin.
Yeah, come on, get in.
Ya ya. Yüzde yirmi üç dakika olmuş.
Lester's waiting for us at the lockup.
Hemen gidelim. Bu görevden sonra da bu bölüm bitiririm. yirmi beş dakika civarında bir bölüm oldu gençler. Ee, işte bayağıdır videoda gelmiyordu. Bundan sonra videolarımız düzenli olarak gelecekti. Ki benim bir monitörüm var gençler. Buradan da G T A ya da diğer e, tarz videolar çekebilirdim. Kanalda bir süredir hiç video yoktu.
Oh, fuck, man. I thought I was gonna be stuck to that rock.
Fan temizleme adına bir video yaptım.
Yeah. Thought you were gonna be stuck under a cop car.
Dediğim gibi o videoyu da bu videonun sonuna korum.
There gotta be more dudes waiting over that way.
Oradan da girip o videoyu izlerseniz çok sevinirim.
We did not just get away with that shit, did we?
Beğeni atmayı da unutmayın.
You know what? I think we did.
G T A videolar bundan sonra sürekli gelecek.
Oh, man.
Yani monitör ses vermediği için sessiz de G T A olmaz bilirsiniz.
All right. Fuck. All in a day's work, homies. Woo! I might just be able to send my kids to college.
Evet, bizim ekip seviniyor. Burayı da güzelce geçtik.
All right, people.
Elemanlara falan ne kadar para kalacak buna da bakalım.
We need to split up. They're gonna be looking for a crew.
I'll wire your cuts when the rocks have been sold.
Shit was crazy, dog. So what now?
We get out of here. Keep our heads down.
İlk soygun olduğu için biraz elemanlar falan heyecanlı. Sonradan gider büyük ihtimal. Evet. Bu görevde bitmiş bulunmakta. Şu an şey bekliyorum. İşin peşte ekranında kime ne kadar para düşmüş onlara bakalım. Videonun sonuna gelelim.
Heist Patient dört milyon dokuz yüz kırk altı bin dolar kaldırmışız. Madrazo Payoff dediği, Madrazo'ya giden pay iki milyon beş yüz bin varmış. Michael'ın aldığı bölüm yedi yüz elli sekiz bin, Franklin'in aldığı iki yüz doksan üç bin, Lester'ın aldığı üç yüz kırk iki bin. Diğer Clay Cut dedi, yani diğer e, hacker ve üç, iki elemanın toplam üç elemanın parası da bir milyon elli bir bin dolar olması gerekiyor. yirmi tane clean sweep varmış, hepsini toplamışız. Evet. Yalnız parayı alır almaz şey geldi.
I don't care if you got money now.
Bizimki.
Don't you get it? That ain't what I was looking for.
Franklin mekana geldi.
Not then, not now, not ever.
Kariyer gitmiş.
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
<laughs> Acaba buralardan telif falan şey telif diyorum ya.
What are you? Are you in a strip club? Grow up. Stop looking for the easy way.
Yaş kısıtlaması gelir mi videoya bilmiyorum.
Nisha, I gotta go, all right? Um, I- I'ma change, I promise. You won't even recognize.
Bizimki hem kızla konuşuyor hem pavyonla amına. Buradan direkt çıkalım gençler. Yaş küçük olan kardeşlerimiz var. Evet hemen çıkalım. Burada pek iyi bir mekan değil. Evet buradan çıktık. Video yaş, buradan yani videoya yaş kısıtlaması gelebilir. Şu an e, kimsenin parası gelmedi. üç yüz bin civarı Franklin'e gelecek. Şu an gördüğünüz gibi gelmemiş. Orada Franklin yanında yazıyor zaten. Çok e, net değil yani gençler görüntü. E, bunun, bunun sebebi de şeyden dolayı. E, telefonla hiçbir sıkıntı yok. Şey tam netletti, netleştirdiğimiz için, yani direkt PlayStation'dan görüntü alamadığım için gençler. Bu, bu yüzden ileride buna da bir çözüm gelir. Bir dahaki görevimiz Michael'la ilgili büyük ihtimal Franklin'deyiz şu anda. Bu videonun da sonuna geldim gençler. Ee, çok güzel bir bölümdü. Ee, birazdan ben save alırım. İyi günler ve oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.